Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Normalde bu videoyu çekmeyecektim. Sırada bu video yoktu. Ama son dakika gelişmesi oldu. Başlıkta da siz görüyorsunuz. n11 7 Ocak'tan itibaren kargo fiyatlarına zam yaptı arkadaşlar. Açıklamaya linki bırakıyorum. Oradan fiyatları görebilirsiniz. Fiyatlara KDV dahil değil. Artı KDV eklenecek. Sürat kargoda KDV dahil 11,5 TL'ye gönderiyordum. 7 Ocak'a kadar gene o fiyattan gönderim sağlayacağım. Ama 7 Ocak'tan itibaren 16 liraya çıkmış olacak. Yaklaşık %40 bir zam var sürat kargoyu hesapladığımda. Siz diğer kargo firmalarını kendiniz kıyaslama yaparsınız, hesaplamayı yaparsınız. Hiç sözünü uzatmadan fiyatları şöyle bir kısaca göz atalım. Arkadaşlar linki aşağıya bırakıyorum. Oradan siz de görebilirsiniz. Şöyle kısaca bir hemen özet geçeyim. Şimdi en ucuz dosya 10 lira 27 kuruşla Aras Kargo'da. Yurtiçi kargo dosya 1 desi 17.04. Sürat Kargo'da aynı şekilde 13.61 dosya 13.61 1 desi. MNG kargo 14.38 dosya ve 1 desi. UPS kargo 16.59 dosya ve 1 desi. Hatta bu 5'e kadar galiba gidiyor UPS'te. Evet, 5 desiye kadar. Şöyle göstereyim. Gidiyor. 16.59'da sabitlemiş. PTT kargoda 11.19 dosya ve 1 desi. Diğer fiyatları da şöyle hızlı bir şekilde geçeyim. Arkadaşlar burada unutmayın, artı KDV. Ben sürat kargoyu hesapladığımda yaklaşık %40'a varan bir zam söz konusu. Açıkçası biraz <laughs> moral bozucu yani. Şöyle geçiyorum. Zaten siz linke tıkladığınızda daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Vallahi bunu çekmek istemezdim böyle bir video ama son dakika böyle bir gelişme yaşandı. Ben de hemen sizlerle paylaşayım dedim. Gördüğünüz gibi fiyatları %18 KDV ve posta hizmet bedeli dahil değildir. Burada sigorta, adres alım ve adresten dağıtım dahildir diyor. Siz bunları detaylı bir şekilde incelersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ama gerçekten <laughs> üzücü bir durum yani %40 zam. Yani satışları etkileyebilir. Ücretsiz kargoda nasıl olacak bilmiyorum. Yani zaten fiyatlar yukarı doğru çıkıyor. Bir önceki videoda da dedim yani daha fazla konuşmayayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.